Heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında kendi yakınlarının yüzüne bile bakamayacaklar dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bununla ilgili olarak İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu habercilerle iftarda bir araya geldi dün ve buradaki buluşmasında şunu söylüyor. Turbun büyüğü daha heybede demek doğrudan doğruya şantajdır. Kendisinin değerlendirmesi bu şekilde. Siyasetten yükselen tepkiler var. Sonrasında Özgür Özel'in burada turbun büyüğü daha geliyor ifadesiyle ilgili yeni bir açıklaması daha var. Dinleyelim, bir sorumuz var size.
Erdoğan'a sesleniyorum. Turpun büyüğü dedin, çıka çıka koca bir yalan çıktı. Ailelerinin yüzüne bakamayacaksın dedin. Aileler burada. Birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Bütün Beylikdüzü'nün yüzüne bakıyorlar. Ancak senin savcının insan içine çıkacak hali kalmadı. Şimdi yeni turplardan bahsediyorsunuz. Turpun büyüğünü böyle mi arıyorsunuz? Turp bulmak için tehdit etmek, iftira atmak, yalandan şantaj yapıp yalan söylerse diye işbirliği teklif ederek adalet kazanılmaz. Ayıp ettiler, yazık ettiler. Siyasi bir hırsa bir dünya kadar genç insanın ve Ekrem Başkanımızın ve çevresindeki ekibinin geleceğini perişan etmeye çalışıyorlar. Ama onlar hakikatten sapmıyorlar, gerçeğe sarılıyorlar, Allah'a kendilerine inanıyorlar. Biz de onların namuslarına namusumuz kadar kefiliz.
Şimdi bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan ne söyledi hatırlayalım.
Heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında bunların bırakın milleti kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak.
Muhalefetten kimseyi ikna edemediği gibi kendi tarafının da yarı yarıya bir kafa karışıklığı varken daha büyük turp. Ekrem Bey'le ilgili bu süreçlerle ilgili daha elinizde kanıt var da koymadınız, öyle mi? En büyük yalan atıyor.
Heybede duran büyük turplar ortaya dökülmeden CHP'nin bizzat içinden gelen belge ve bilgiler ışığında güvenlik güçlerinin ve yargının elde ettiği suçlar.
Ekrem İmamoğlu tutuklanmadan önce turbun büyüğü heybede demişti Erdoğan. İmamoğlu tutuklandı, bu kez heybedeki büyük turplar ortaya henüz çıkmadı dedi. Muhalefetten Erdoğan'a İmamoğlu hakkındaki soruşturmanın başsavcısının tepkisi yükseldi.
Demek ki sen aslında Cumhuriyet Başsavcısısın. Cumhurbaşkanı mı olacaksın?
Ettiğin yemine sadık mı kalacaksın yoksa başsavcılık mı yapacaksın?
Turbun büyüğü heybede dediniz. CHP'ye kayyum mu yoksa başka bir şey mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a turbun büyüğü diyerek CHP'ye kayyum atanmasını mı kastettiği soruldu. Yanıt vermedi. CHP'nin 6 Nisan'da yapacağı olağanüstü kurultay için yapılan iptal talebini mahkeme reddetti. İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu da FETÖ'nün kumpas davalarını Erdoğan'ın o günlerde bu davaların savcısıyım sözlerini hatırlattı.
Ekrem İmamoğlu gözaltındayken yaptığı açıklamaların aynılarını Ergenekon, balyoz kumpaslarında da yapıyordu. Hatta ben bu davanın savcısıyım bile diyordu.
İstanbul'un büyükşehiri kimi ilçe belediyeleriyle yolsuzluk, hırsızlık, irtikap konusunda yamyamlığın kitabını yazdığı anlaşılıyor.
Demokrasiyi yerle bir etmeye çalışıyor. Usul, teamül, etik, kural, kanun ne varsa ayaklar altına aldılar.
Macun bir defa tüpten çıkmıştır. Yolsuzluk çarkınız deşifre olmuştur.
Hırsızlıklar varsa kendi bakanlığına dezenfektan satanlara baksın. Rıza Zarrab'la işbirliği yapıp servetine servet katanlara baksın. Özetle aynaya baksın, aynaya.
800 milyon dolara mal olduğu söylenen Anka Park'la ilgili hangi soruşturmayı başlattınız, hangi savcıyı görevlendirdiniz? Bu milletin 128 milyar dolarını buhar edenlerle ilgili hangi incelemeyi başlattınız?
Muhalefetin soruları, tepkileri Ekrem İmamoğlu'na destek amacıyla süren Türkiye genelindeki protestolarda iktidarla muhalefeti karşı karşıya getirdi. Bahçeli de yazılı açıklama yaptı.
Vandallığa demokrasi nöbeti diyecek kadar gerçeklerden kopmuş, milletine ve devletine yabancılaşmış bir muhalefet anlayışı karşımızdadır.
Bu eylemlere katılanların da tespitini yapmak suretiyle onların da üzerine gideceğiz.
İktidarını Soros'un sofralarında kuranlar utanmıyorlar da biz sokaklardan mı utanacağız? Sokaklar ve meydanlar bizim, saraylar senin Recep Tayyip Erdoğan.
İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması sonrası siyasette tansiyon yüksek.